Y üzeri 8 eşittir 7 üzeri 16. Z üzeri 15 eşittir eksi 8 üzeri 5. Bunu eksi 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti olarak yazarsak eksi 2 üzeri 15 geldi. Yani buradan z'yi eksi 2 bulduk. Y ifadesi de şöyle yapalım. Her tarafın 1 bölü 8. kuvvetini alalım. Yani 8'ler gitti. Y de buradan 16 bölü 8'den 7'nin karesi geldi. Yani 49 geldi. Şimdi diyor ki y artı z'nin en büyük değeri 47'dir. Y artı z yani 49 eksi 2'den 47'dir. Doğru. Y'nin sonucu daima pozitiftir. Hayır, y eksi 49 da olabilir. Çünkü parantez içerisinde karesini alırsam bu mümkün. Daima değil. Z sıfırdan küçüktür. Evet küçüktür. Yani 1 ve 3. Denizli. 2. X ve Y birer gerçel sayı olmak üzere Y sayısı kaçtır? 2 üzeri 4 dedim. Yani x buradan 4'tür. X 4 ise y'nin küpü eksi 4 eşittir 23. Y'nin küpü eşittir 27. Yani y'nin küpü eşittir 3'ün küpünden y eşittir 3 geldi. Ceyhan. 3. Eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre a çarpı b'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir? 5 üzeri a eksi 4. Bu da 5'in karesinin 6. kuvvetinden 5 üzeri 12 etti. Eşitlikler olduğu için a eksi 4 12 ise a buradan 16 geldi. 7 üzeri eksi 3 eksi 2b eşittir 7'nin karesi. Eksi 3 eksi 2b eşittir 2'den karşıya gönder. B de buradan eksi 5 bölü 2 geldi. Çarp bunları. Eksi 40 Bursa. 4. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre B sayısının değeri kaçtır? A kare 4 ise A ya 2'dir ya eksi 2'dir. A sıfırdan küçük dediği için eksi 2 aldık. 7 üzeri B artı eksi 2'nin 5. kuvveti eşittir 17. Yani 7 üzeri B eksi 32 eşittir 17. 7 üzeri B eşittir 49. Yani 7'nin karesinden B buradan 2 geldi. Denizli. 5. Eşitlikleri veriliyor. Buna göre 2y kare eksi 1 ifadesinin eşiti nedir? 3x parantezi alalım. 2 y kare eksi 1 eşittir 51x geldi. Her tarafı 3x'e bölelim. Bunlar gitti. Bunlar da gitti. 2y kare eksi 1 eşittir 17 geldi. Bursa. 6. A artı B toplamının değeri nedir? 14'ün karesi arkadaşlar. 2 üzeri 2 çarpı 7'nin karesidir. 49 7'nin karesi çarpı 2 üzeri 2'dir. 4 ve 2 üzeri 2'dir. Bunlar birbirini götürdü.
Yani 7 üzeri a dediğim ifade 98'de şöyle 49'dur. O da 7'nin karesidir. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. 7 üzeri 7 geldi. Yani 7 üzeri a eşittir 7 üzeri 7'den a buradan 7'dir. Aşağıya bakıyoruz. 72, 9 kere 8. Şimdi 3'ün karesi çarpı 2'nin küpü çarpı 6'nın küpü bölü 6 üzeri 2b çarpı 2 geldi. Buradan 216'yı da 6'nın küpü olarak biliyoruz. Burada da 6 üzeri 4 var. Sağ sol eşitliklerden bunlar silindi, 1 kaldı. Başka giden şuradan 2 üzeri 2 geldi. Peki üstler aynı ise tabanları çarpıyordum. 6 üzeri 2 bölü 6 üzeri 2b eşittir 1 bölü 6 üzeri 4 geldi. İçler dışlar yap. 6'nın karesi çarpı 6 üzeri 4, 6 üzeri 2b'ye eşit. Tabanlar aynısı, üstleri topla. 6 üzeri 6, 6 üzeri 2b eşit. Eşitlik var, yani 2b 6 ise b buradan 3 geldi. Bana topla demişti. Topluyorum. 10 geldi Adana. 7. 126 üzeri a ifadesinin x, y, z türünden eşiti nedir? 126'nın asal çarpanlarını ayırıyorsun. 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 7'nin a'nıncı kuvvetini alıyorsun. 2 üzeri a, 3 üzeri 2a, 7 üzeri a olarak yazıyoruz. 2 üzeri a x demek. 3 üzeri a y ise karesi arkadaşlar y kare oldu. 7 üzeri a da z demek. Bakıyoruz x, y kare z arıyoruz. Yani Bursa. 8. Eşitlikleri veriliyor. Bana z'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şuraya bir bakalım. 2 üzeri 6b eşittir 2 üzeri, burası 2 üzeri 5'in 6. kuvveti olacağı için 30'a eşit. Tabanlar eşit olduğu için 6b 30 ise b buradan 5 geldi. Sonra şu ifadeye bakalım. 2 üzeri 2'nin 12. kuvveti yani 2 üzeri 24 etti. Yani a üzeri 8, 2 üzeri 24 geldi. O halde ben burada a değerine ya 2 üzeri 3 derim ya da eksi 2 üzeri 3 derim ki 2 üzeri 24'e eşit olsun. Şimdi 2 üzeri 3 dersem 8, eksi 2 üzeri 3 dersem eksi 8 durumu olur. Yani a 8 ve a eksi 8 olur. Şimdi burada yerine yazıyorum. Z kare eşittir 8 olursa 8 eksi 5'in karesi olur. Yani 3'ün karesi olur. Z de buradan ya 3 olur ya eksi 3 olur.
Peki eksi 8 olursa z'nin karesi eşittir. Eksi 8 eksi 5'in karesi oldu. Yani z'nin karesi eksi 13'ün karesi olacak. Z de buradan ya 13 olacak ya da eksi 13 olacak. Yani 4 tane değer oldu Ceyhan. 9. ABC ifadelerin sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti 2 üzeri 15, 2 üzeri 4'ün 4. kuvveti 2 üzeri 16, 2 üzeri 5'in karesi 2 üzeri 10 geldi. Sonra küçükten büyüğe doğru sırala diyor. O halde C küçüktür A'dan, A da küçüktür B'den, cevabım Adana. 10. X, Y, Z ifadelerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? O halde Y büyüktür, X büyüktür, Z dedik. Çünkü negatifse tabanı küçük olan daha büyüktü Denizli. 11. 2 üzeri x arkadaşlar 3 ise bunun karesini alıyorsun. Yani 4 üzeri x 9 geldi. 3 üzeri y 5 ise karesini aldığında istersen şöyle de yazabilirsin. 2y eşittir 25 geldi. Şimdi bunlar cepte. Gidip yerine yazıyorum. 12 çarpı 9 eksi 4 çarpı 25 artı 2 üzeri x bölü 3 üzeri y yani 3 bölü 5'in eksi 1. kuvveti. Yani 108 eksi 100 artı 5 bölü 3. Bir de burada çarpı 3'üm var. Dikkat. Bunlar gitti. 8 artı 5'ten 13 Edirne geldi. 12. A ve B birer doğal sayıdır. A küp küçüktür 30 dediğine göre arkadaşlar A'nın değerlerini yazalım. 0 doğal sayı dediği için 0'dan başladım. 1, 2, 3, 4 diyemem çünkü 4'ün kübü 64 geldi. 3'ün küpü 27, yani burada bıraktım. Şuradaki değerlere bakalım. 4 diyebilirim, 16, bir de 5 diyebilirim. Yani bunlar B değerleri için, bunlar da A değerleri için. A çarpı B'nin alabileceği farklı değerler toplamı diyor. Şimdi 4'ü arkadaşlar bir 0 ile çarparım, 1 ile çarparım, 2 ile çarparım, bir de 3 ile çarparım. 5'i de bakın tekrar 0 ile çarpamam. 1 ile çarparım, 2 ile çarparım. Bir de 5'i kaçla çarparım? 3 ile çarparım. Yani 0, 4, 8, 12 geldi. 5, 10, 15. Burayı topluyorum. 30 geldi. Burayı topluyorum. 24 geldi. 24, 30 daha 54 Edirne oldu.